Şimdi o çocukla geçen gün seni görmüşler bak. O çocukla geçen gün Emerald Station'ın arka tarafında o koyunları bağla, bağladığımız yer var ya. Orada oturup birlikte arka tarafta viski içtiğinizi görmüşler. Doğru mu yalan mı?
Söylediğin her şey doğrudur. Evet, onunla oraya, onun atına bindim ve onunla gittim.
Keşke biraz... Peki oradaki...
Kızım sen ne yapıyorsun orada?
Peki oradaki... Oğlum sen bir sus lan, yırtık dondan çıkar gibi çıkma. Sen sıran geldiği zaman konuşacaksın. Peki oradaki çiftliği, çiftliğin ahırında ne yaptınız? Atlara bakmak için mi girdiniz gerçekten?
Sadece bana atları gösterdi.
Bir saniye. Hancı bana bira ver. Devam etsen başka?
Sadece atları gösterdi. Bunda hiçbir şey yok bence.
Vallahi bilmiyorum. Görenler öyle demiyor yani. Sonuçta bizim bu kasaba temiz bir yer. Otursana oğlum.
Temiz mi? Herkesin bir sorunu var. O benim sevdiğim adam. Onu bırakmayacağım.
Ama, ama ben buna izin vermiyorum. Bunu, bu ilişki olamaz yani.
Selam.
Bu iş olacak. Siz de göreceksiniz. O beni alıp buralardan götürecek. Lanet olası köyünü başına çal.
Allah Allah. Bura, sen burayı köy olarak mı görüyorsun? Burası bir köy değil. Burası koca bir kasaba.
Doğduğumdan beri bu kasabadayım ve bıktım, usandım.
E tamam, sen ne istiyorsun yani? Sen tenise taşınmayı falan mı düşünüyorsun onunla?
Evet.
Ben bunu...
Buralardan gideceğiz dedim sana.
Hayır, ben buna izin veremem. Anası bir şeyler söyle lan sen de. Konuşsana.
Ne oluyor?
Kızım, kızım sen ne yaptın? Ben seni okutacaktım. Gittin ellere. <laughs>
Lanet olsun, bu kasabada okusan ne yazacak anne?
Ama
Amerika'ya ka- kaçacaktın. Orada seni Erasmus'a verecektim.
Ya bırak. Bu kasabada param bile yok.
Erasmus kim?
Babam çalıştığıyla anca doyuruyor bizi.
Mehmet, Mehmet bu çocuk bizim başımıza bela oldu da. Mehmet, kızımızı eller aldı.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Benim yiğidim gelip beni kaçıracak ve sizden kurtulacağım.
Bir saniye, yiğidin, seni yiğidin diye bir şey yok. Geçen e, şeyde Rhodes'teki şerif dedi ki, bir dakika şunu videomlayayım. Tamam. Senin bir gayrimeşhur bir çocuğun varmış, öyle diyorlar.
Yok artık, bu iftiralardan da bıktım artık, anlıyor musun?
Evet. Baba, ba- babana da telgraf çektim.
Yeter artık.
Birazdan burada olacak küçük kız.
Ulan o çocuğu var ya, topuğundan vururum he.
Umurumda değil.
Anası.
Akıllı olsun he. Beni kızdırmayın.
A, a, anası.
Onu daha tanımıyorsunuz.
Kızdırmayın beni.
Benim için her şeyi yapar, canını bile verir.
Anası şu bir dakika. Bir dakika şunu bağlayalım da kaçmasın bir dakika. Bağlayın şunu abi. Bağla kızı. Tamam kaçmasın, bağla güzel. Kaçmasın.
Mehmet buraya geldiğinde hepinizi öldürecek.
Vallahi Mehmet Mehmet Mehmet.
Nerede o Mehmet?
Anası sen sen bir sen de bir şeyler söyle anası.
Mehmet sevdiğim adam.
Bak şu kıza sahip çık, tamam, böyle olmuyor. Tamam mı? Çocuk seviyor onu yani.
Kızını demeyen dizini döver diye boşuna dememişler.
Bırakın.
Biz bunu zamanında dönmedik Mehmet.
Tabii.
Nasıl dövmedin?
Evet zaman.
Dizimizi döveriz anca. Au.
O, ter, o terlikleri attığın yetmedi mi?
Sen an
Sabahlara kadar dövdün beni.
anası sen o terlikleri vuraydın zamanında sen şimdi dizini dövmezdin bu şekilde, tamam mı? Yani. Babasına haber verin abi.
Sen anca dizini döversin anne.
Babasına haber verin.
Senin yüzünden, senin yüzünden babam da kaçtı evden, görüyorsun işte. Bir gidiyor gelmiyor.
Zaten baban ay- baban zaten alkolik ayyaş biri.
Baba hasretiyle yanıp bitiyorum.
Babası gelsin. Gelmedi mi babası? Bak bakayım. Aha babası geldi. Şş, hop. Hop dayı bir saniye sıkma. Şş, sen kimsin hancı?
Ben babasıyım.
Baba yardım et lütfen.
İndir silahını.
Aşkımıza engel oluyorlar.
İndir, indir silahını.
Bırak.
Hayır sen bırak önce.
Çöz lan beni.
Hayır.
Baba beni kurtar.
Önce sen indir.
Silahını indirmezsen.
İkimizde de rehine var. Bence takasla, rehineleri takas edelim. İkimizde de rehine var.
Çöz beni.
Bir dakika, kucağındaki kim?
Ben bıraktım.
Beni bırak.
Bir dakika, kucağındaki kimin üvey evladı?
Kucağındaki üvey evlat.
Beni kimden peydahladınız?
Tamam, anası kim lan onun?
Onu söyleyemem. Çok gizli.
Vallahi bilmiyorum abi ben de.
Hayır, bu, bu kucağındaki üvey evlat kim onu söyle bana. Kimin evladı o? Kimin çocuğu?
Baba sahip çıkamıyorsun yoksa o senin
Ben... An-
Sakın bana onun, sakın bana onun orospu çocuğu olduğunu söylemeyin.
çocuğun mu?
Yoksa
Anne, anne.
yoksa
Bu anneden her şey beklenir, lanet olsun.
Kim bu?
Abi annem beni kabul
çocuk mu
Bu şimdi
etmiyor.
bu? Ha?
bir dakika, bir saniye.
Keseceğim bunu.
Babası değil misin sen onun? Bir dakika.
Ben babasıyım.
Tamam, sen babasıysan o zaman o çocuk ya bu kucağındaki kızın ya da senin eşin birisinden peydahladı onu.
Abi beni birileri yapmış.
Hastanede çocuklar karışmış.
Kesin.
Çocuklar mı karışmış?
May- Manyak mısın? Ben daha gencim. Nasıl doğuracağım o çocuğu?
Abi ben çıkarken sarı saç gördüm bak.
Sen bir dakika, sen kaç yaşındasın kızım? Senin karın nereye gitti?
Karı kaçmış, o zaten kaşar.
Tamam, o mu yaptı?
Hemşire, hemşire çocukları karıştırmış.
Şimdi o çocuk o çocuk ona mı ait, buna mı ait?
Annemden her şey bek Annemden her şey beklenir.
Abi bir saniye o, bir saniye ortalık karıştı. Dayı silahını bir indir abi. Tamam efendi efendi konuşalım dur.
Kardeşim bir çözer misin beni ya?
Bir dakika öyle kalsın dur. Şimdi bu anası tamam bak şu anası abi.
Bir dakika şunlara bir <unintelligible> He, tamam.
At abi yere onu. At abi yere.
Lan.
Tamam at onu.
Dur bir şuraya bir at
Ah yavaş
Heh, tamam.
bakalım hangi
Çöz, çözü, çözülmeyin,
olun, hayvan gibi atıyorsunuz.
Hangisi
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
bak.
çözülmeyin, çözülmeyin. Tamam. Bu anası tam bu sen bu senin karındı tamam mı abi? Kakaya.
Hayır, adamın üstünü neden atarsınız ya?
Kakaya. Anası konuşsana, bu sen misin? He tamam, bu çocuk senden mi? Bir dakika şu.
Anası bu sana hiç benzemiyor ya.
Nasıl benzemiyor ya bir sen.
Bu çocuk benden değil valla.
Bence bu çocuk üvey.
Gitmiş bu hayvan eti yemiş. Başkalarına peydahlamış çocuk getiriyor bir de bize.
Vallahi anası şimdi seni alır.
Anne. Ayıp oluyor be anne.
Bir dakika sıkmayın abi, dur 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 dur. Tamam abi. Bir saniye, kız kaçtı lan, kız kaçtı. Kız nerede?
Kız kaçtı.
Kaçıyorum.
Kaçıyor.
Kurtar beni aşkım. Neredesin? Mehmet. Mehmet beni kurtar.
Senin aşkın. Nerede lan o?
Beni çözün lan.
Oğlum kız nerede? Durmasan ölürsün.
Bu nasıl?
Nerede lan kız?
Durmayacağım, durmayacağım. Beni yakalayamazsınız.
Ben kaldım abi. Abi ben kaldım abi.
Tamam.
Çekmedir.
Dur bağla onu. Babası senin kızın çok karıştırdı ortalığı. Bağla onu. Bağla onu. Tamam. Evet son.
Teşekkür ederim.
Bırak abi, yerde bırak. Yere bırak abi. Dur ben şu F P S'e bir alayım. At abi yere.
Bırakın.
Bir baba olarak bir baba olarak
Bırakın beni. Erkek kardeşim beni kurtaracak sanırım.
o gelene kadar sen çoktan ölürsün zaten. Bir baba olarak
Erkek kardeşim beni kurtaracak.
kızını sen mi öl- Çekil lan.
Daha kendimi kurtaramıyorum.
Sen mi öldürmek istersin yoksa ben mi? Çözme. Bu kim? Bir saniye.
Canım er- erkek kardeşim.
Erkek kardeşi. Tamam.
Ah, erkek kardeşimi öldürdüler lanetler sizi.
Öldürdüm onu. Bağla onu, bağla. Yakala abi, kaçmasın. Tamam güzel. Bağlasanız abi. Tazı gibi lan, yetişemiyorum. Gel lan buraya.
Kız kardeşimi bırakın sizi hainler. Sizi iğrenç pislikler, buraya gelin.
Sen öldü ruhu konuşuyor lan. Koşun. <laughs>
Bırakın kız kardeşimi, bırakın lanet kurt seni.
Oğlu nerede? Oğlu da mı kaçtı? Oğlum bırak, karıştı lan ortalık.
Abi beni çözmediniz ki geleyim.
Sen...
Nerede ya Türkan?
Tamam bağladım bağladım dur.
A, ata binmiş, attan kaçıyor.
Tamam bağladım. Bağ... Aa yok lan, yanlış anasını bağlamışım.
Kız kardeş
Bir saniye.
Kız kardeşimi bırak seni lanet kadın. Beni vurma sakın. <chuckles> Kız kardeşim nerede?
Oğlum bağlayın lan şunu.
Bırakın kız kardeşimi. Ay tanrım beni bırakın.
Bağla onu, bağla.
Evet sonunda kaçıyorum. Seni Allah kahretsin.
Atımı çağırın.
Abla buradayım abla.
Aa ana, bu oğlu da çıktı.
Evet kız kardeşim.
Oğlu da çıktı lan. Oğlu da çıktı. Tamam.
Ya yemin ederim gülmekten kalbim duracak ya. Çok komik, aşırı komik.
Bir saniye abi şunu bir bağlayın. Bağlayın da final yapalım hadi.
Bağlamayı kapatmışlar abi.
Kaçamıyoruz lan.
Tamam tamam. Herkes çekilsin abi. Dur. Beni bağlamayın lan, onu bağlayın. Nerede o kız? Hani? Ha burada, tamam.
Aha burada çimenlikte.
Çimenliğe mi çömmüş? Al onu abi. Tamam al onu. Çözme çözme. Getir abi şuraya onu. Çözme kendini. Şuraya getir abi.
Asmaya mı götürüyoruz?
Şuraya şuraya aynen şuraya.
Ben ne istiyorsunuz lanetler, bırakın beni.
Seni öldüreceğiz ve
Mehmet'im ayin yapalım, ayinle yakalım kızı. Anca böyle paklanır namus.
tam öyle yapacağız zaten. <laughs> At abi yere.
A aşktan, siz aşktan maşktan anlamazsınız pislikler.
Hayır aşk diye bir şey yok. İndir onu.
Aha buldum.
Yatır.
Mehmet'im neredesin? Beni öldürüyorlar.
Yatır yere abi.
Ya benim kocam yok mu cidden?
Ula o.
Nerede Mehmet?
Hadi.
Şeytan çıkarma yapacağız. Molotof
Tamam
Beraber
atın hepiniz.
anası neredesin?
gitmiştik, çocuğu buldum burada.
Tamam anası getir.
Aa burada burada.
Getir onu da getir. Onu da getir. Onu da getir.
Hayır, beni bırakın.
Getiriyorum.
Yanmak istemiyorum. Daha çok gencim aman tanrım.
Çözme sakın çözme kendini, tamam mı?
Yardım edin.
At.
Bu kim?
Anası gel.
Mehmet mi?
Dur bir saniye. Tamam bir saniye.
Mehmet mi o?
Evet evet Mehmet.
<chuckles> Uğur abi.
Evet.
Mehmet'im, yiğidim neden ölüyorsun?
Son bir isteğin var mı? Son bir isteğin.
Son bir isteğiniz var mı?
Mehmet'imle öldürün beni pislik kadın.
Tamam bu gitti.
Yanmadan önce son bir isteğiniz var mı?
Tamam.
Aman tanrım, Mehmet'im öldü.
Abi son
Yak abi.
Aa.
bir isteğim var abi. Abi son bir isteğim var. Dımbıllan dayıyı dinletir misin?
Öldü.
Tabii ki.
Öldü, öldü. Ay. Ay bu nedir ya? Ayıp ya. Kadın nasıl öldü? <gasps>
Oğlum insan molotof atar. Dinamit atmak nedir lan?
Evet
Öküz.
Molotov yoktu abi, bulamadım ya.
arkadaşlar kap kapanış müziğini çalıyoruz.
Harcamışım hepsini.
Bir saniye.
Abi vallahi ne hallere soktum kendimi, yemin ediyorum.
Bir saniye abi. <clears throat> Abi efsaneydiniz. Bir saniye.
Ben sizle beraber oynamıyorum ya. Ben de mesela ileriden gidiyor.
Bu hmm.
Sen mesela diyorsun ki beni bağlamayın diyorsun.
Hmm.
Halbuki o sırada daha geridesiniz.
Oha.
Anladım.
Ben çok hiç anlamadım yani ne yaşadığımı.
Anladım.
Ama uy- ayak uydurmaya çalıştım.
Neyse sıkıntı yok. Bu Uğur kimdi abi?
Ben nerede olduğumu bile bilmiyorum yani.
Uğur'u getirdiniz.
Uğur niye bize saldırdı onu anlamadım.
O bizden biri mi?
Evet Uğur abi işte.
E, tamam ben sıktım ya kafasını o yüzden herhalde.
He.
Halbuki haberi yoktu adamın belki ya şimdi biz film yaptığımızda. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ya, e, chat'teki arkadaşlara katılım sağladığınız için. Sağ olun, var olun. So
Kurt adam beni koru.
sonraki yayınlarda görüşürüz.
Role kendini bayağı kaptırmış gibi.
Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Korurum bacım.
Eyvallah abi, sen de.
Yalnız yalnız dur şu yayını bitireyim geleceğim birazdan.
İyi geceler.
Bir mola vereyim geleceğim birazdan. Çıkmayın ses grubundan. Tamam mı? Ee, Fovleri iyi geceler.
Tamam abi.
Eyvallah arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu ekiple daha güzel şeyler yapacağız yani öyle söyleyeyim. Güzel içerikler olacak.